Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ford, Doaş, Tofaş, Tüpraş, Petkim, Sasa'yı değerlendireceğiz. Tofa, Ford Otomotiv'e baktığımızda direnç bölgesi dokuz yüz elli bir, destek sekiz yüz yetmiş arkadaşlar. elli günlük hareketli ortalamanın direnci ise dokuz yüz yirmi beş arkadaşlar. Ford Otomotiv dokuz yüz yirmi beş direncini kıramadığı sürece arkadaşlar düşüş trendi devam edecektir Ford Otomotiv'de. Şimdi Doğuş Otomotiv'e bakalım. Doğuş Otomotiv'de arkadaşlar iki yüz yirmi dört buçuk güçlü bir destek ve şu an elli günlük hareketli ortalamadan red diyoruz arkadaşlar ve düşüş trendine devam ediyor. elli günlük hareketli ortalamanın direnç bölgesi ise iki yüz otuz altı nokta sekiz arkadaşlar. Onun kırılmasıyla birlikte arkadaşlar yükseliş trendine geçebiliriz Doğuş Otomotiv'de üstünde kaldığımız sürece ve hedefimiz direnç bölgesi olan iki yüz yetmiş beş lira olacaktır. Doğaç'tan sonra arkadaşlar Tofaş'a bakalım şimdi de. Tofaş'a baktığımızda iki yüz kırk dokuz direnç görevi görüyor arkadaşlar. Burası destekti. Şimdi direnç haline geldi ve iğnelerle burada deneme yapıyoruz ve kıramıyoruz. elli günlük hareketli ortalamanın direnci ise iki yüz elli dört arkadaşlar. iki yüz elli dört fiyatının altında kapanış yaptı, yapmaya devam edersek Tofaş'ta düşüş trendi devam eder arkadaşlar. Tofaş'tan sonra Tüpraş'a bakalım. Tüpraş'a baktığımızda direnç yüz yetmiş altı nokta dört, destek yüz elli dokuz nokta yedi ve elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. Tam da tutunuyor yüz altmış bir nokta yedi. Yarınki açılışla birlikte eğer bunun altında mumlar kapatırsa arkadaşlar Tüpraş'ta da olumsuz hava oluşur ve düşüş trendine girer arkadaşlar Tüpraş. Tüpraş'tan sonra Petkim'e bakalım. Petkim'e baktığımızda direnç yirmi altı on iki, destek yirmi on altı arkadaşlar. Fiyat burada yataya bağlamış bulunmakta. beş Ağustos'tan beri yukarı aşağıya baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın direnci yirmi iki yetmiş yedi. yirmi iki yetmiş yedinin altında kaldığı sürece Petkim'de düşüş trendi devam eder arkadaşlar. Son olarak Sasa Polyester'e bakalım. Sasa'ya baktığımızda arkadaşlar beş on sekiz desteği kırıldıktan sonra oraya doğru bir deneme yapmak istiyor ama gidemiyor. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın direnci beş nokta elli üç. beş elli üçü kıramadıkça arkadaşlar Sasa'da da düşüş trendi devam eder. Takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.